Saltık şurada dursana.
Ne oldu ya?
Ya bir kahvaltı ettirmediniz, burada yiyecek bir şeyler alalım.
Başkan bu ne kahvaltıymış ya. Dur ben alırım.
Ya dur ben alırım ya.
İyi tamam.
Börek var, taze. Taze ev yapımı börek. Börek. Taze ev yapımı börek.
Kolay gelsin. Kaça börekler?
Ee, üç lira.
Hepsini sar.
Hepsini mi?
Evet, hepsini. Ne kadar?
Ee, yani yüz yirmi lira tutuyor ama siz yüz lira verseniz de olur.
Olur mu öyle şey canım?
İyi misin Fırat?
İyiyim, iyiyim.
He?
Olamaz.
Olamaz Saltuk, yardım et!
Yardım et!
Arabayı getir! Tamam.
Ölme sakın, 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 sakın. Ölme sakın! Ölme sakın! Ölme sakın! Hadi Saltuk. Saltuk yarası nerede Saltuk?
Yarası yok başkan.
Hadi çabuk gazla Saltuk. Gazla, gazla.
Ne oldu orada başkan? Kimdi bu herifler?
Cemil'in adamları galiba. Muhtemelen bizi takip ediyorlardı.
Ya iyi de onun adamı falan yok ki. Kendine ne vakit çete kurdu bu sütü bozuk.
Bilmiyorum Saltuk, bilmiyorum. Hadi bir an evvel bizi hastaneye yetiştir çabuk.
Tamam başkan. Kimse yok mu? Bir el atın da. Hasta var hasta. Getir. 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 Nesi var, ne oldu?
Birden bayıldı, bilemiyoruz.
Hemen içeri alalım. Polislere malzeme vermeyelim, durduk yere gidelim. Vurulmuşsun.
Bir şeyim yok Saltuk, iyiyim hadi.
Ya doktora görünmen gerek Fırat, yürü.
Saltuk, kızın iyi olup olmadığını öğrenmeden şuradan şuraya gitmem, tamam mı?
Fırat, basına yansır bir şey olur. Şükriye ananın kalbine iner, yürü. Bin. Bin.